Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu'nun niyetine, yükseleni ve Ay Burcu Başak olan takipçilerimizin niyetine haftalık kahve fal açılımı yorumlayacağım. Bakalım bu hafta Başak Burcu sizleri neler bekliyor? Evet, fincanımızı açalım bakalım enerjiler bugün neler söyleyecek, neler fısıldayacak dostlarım. Tabağımızı şöyle bayağı bir tel ve yoğun kalmış bu sefer. Şöyle fincanımızı alalım. Şöyle biraz temizleyelim arkadaşlar. Kahvemizi akıttık. Evet, şöyle koyalım ve devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün lavanta yağını kodladım. Birkaç damla damlattım. Ee, sizler için hayatınızda tüm negatif enerjiler, işlemler, blokajlar gitsin. Negatif enerjiler, kem gözler, nazarlar çıksın. Tıkanmış kapanmış işleriniz açılsın. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin diye lavanta yağını kodladım. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin. Siz de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın dostlarım. Evet arkadaşlar, şifalı bir açılımdır. Sonuna kadar izleyin ve şifanızı alın dedikten sonra açılımımıza devam edelim. Hanenizin içinde bir asker resmi çıktı arkadaşlar. Dip kısmında pek görünmediği için gösteremiyorum. Ee, ya siz askere gidiyorsunuz bu dönemde ya da yakın çevrenizden birisini uğurlayacaksınız. Ee, görünüyor. Uyanlar alın lütfen, genel kolektif açılım, özel açılım değildir. Adında soyadında bu kişinin A, L harfleri çıktı. Sa e, sağlıkla gidip gelin inşallah diye kodluyorum. Şimdiden sizlere hayırlı tezkereler diliyorum dostlarım. İkinci bir anlamda versiyonda ise siz ya da ailenizden birisi askerlik e, mesleğini seçmiş görünüyor. Hayırlısı olsun hakkınızda, uyanlar alın lütfen. Adınızda soyadınızda V, İ harfleri çıktı. Partneriniz e, bir aile büyüğünüz, e, bir bayan görünüyor. Anne teyze gibi. Hmm, partnerinizi istemiyor görünüyor arkadaşlar. Aranızda çıkmış V harfi bir bayan e, bu ilişkiyi onaylamıyor görünüyor. Hatta kendi aranızda söz yüzükleri takmışsınız. Fakat şu an yüzükler çıkarılmış görünüyor. Bu yüzden hakkınızda hayırlısı olsun dostlarım diyelim. İnşallah yola girer diye kodlayalım arkadaşlar. Evet, hakkınızda hayırlısıysa. Devam edelim. Siyah ya da koyu kahverengi bir araba. Biraz büyük görünüyor. Cip alıyorsunuz görünüyor. Güle güle kullanın, hayırlısı olsun diyelim. Evet. Devam edelim. Adında soyadında T, I, L harfleri olan gelinlik giymiş bir bayan çıktı. Bu dönemde düğün hazırlıklarına başlıyorsunuz ve e, evleniyorsunuz. Nikah töreni çıktı. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum sizlere. Bir ömür boyu mutlu olun diye kodluyorum arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Adınızın soyadınızın baş harfi İ olan bir kişi de hamile görünüyor. Uzun zamandır çok istemişsiniz fakat hamile kalamamış, bebeğiniz olmamış. Ee, ama bu dönemde hamile, uzun uğraş ve mücadelelerden sonra bu dönemde hamile olduğunuzu öğreniyorsunuz. Fakat hamileliğiniz biraz zor, yorucu bir süreç olacak. Hastanede hamilelik döneminde tedavi görebilirsiniz dostlarım. Rabbim sağlıklı kucağınıza almak nasip etsin, uzun ömürler versin diyorum, kodluyorum arkadaşlar. Evet. Helikopter resmi çıktı. Şurada çok net bakın. Şurada, evet, parmağımın ucunda. Ee, helikopterin üzerinde Ş, F, E, I harfleri çıktı. Size bir haber gelecek ve bu haber bütün hanenizi ilgilendirecek bir haber olarak görünüyor. Karşınıza yeni fırsat ve şans kapılarının açılacağını daha gösteriyor arkadaşlar. Devam edelim. Şurada bakın büyük bir mantar resmine benziyor. Helik Pardon arkadaşlar. Sizin hayatınız ve yaşamınız ile ilgili detay veriyor. Sizin sağlığınıza ve hayat tarzınıza önem vermediğinizi, dikkat etmediğinizi gösteriyor. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz ve beslenmenize özen göstermelisiniz diyor. Açılımımız uyarı veriyor. Çevrenizde ya da ailenizde hasta olan kişiler var ise onların şifa haberlerini, iyileşti haberlerini alacaksınız dostlarım. İkinci bir anlamda versiyonda ise çalıştığınız yerde başarılı olmanız anlamına geliyor. İş yerinizde birçok kişi tarafından sevildiğinize ve aynı zamanda sizi kıskanan insanlar olduğunu da işaret ediyor dostlarım. Evet, onun yanı sıra bir robot resmi çıktı dostlarım. Ee, sizin bu dönemde yaşayabileceğiniz maddi bir sıkıntı için bir nebze olsun birikim yapmanızın gerektiğini gösteriyor, işaret ediyor dostlarım. Ee, sizin başka insanlara şöyle söyleyeyim, minnet etmeyi sevmeyen ve kendi kendinize yetebilen bir karaktere sahip olduğunuzu gösteriyor. Sizin duygusal açıdan yoğun bir döneme gireceğinizin habercisi görünüyor. İş hayatınızda oldukça sert ve disipline önem veren kişiler ile e, ortak olacağınızın da işaretçisi dostlarım. Yine uyanları alın lütfen. Devam edelim. Adında soyadında I, A, T, S harfleri olan bir erkek dağlık yüksek bir yerde iki elini yukarı kaldırmış gökyüzüne bakarak dua ediyor görünüyor. Bu hafta bu duasını adeta kendini yaşarken bulacak görünüyor arkadaşlar. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin dostlarım. Evet diyelim.
Devam edelim. Adında soyadında A, İ harfleri olan Aslan Burcu etkili bir kişiyle yeni bir ilişkiye, aşka yelken açıyorsunuz, birlikteliğe başlayacaksınız ve bu ilişki en kısa zamanda ciddi adımlar atarak evliliğe gidecek görünüyor arkadaşlar. Bir ömür boyu sizlere mutluluklar diliyorum dostlarım. Avukat cübbesi resmi çıktı. Genellikle adalet, hukuk ve savunma ile ilişkilendirilir biliyorsunuz. Sizin ya da etrafınızdaki birinin adalet arayışı içinde olduğunuzu veya hukuki bir sürecin içinde yer aldığınızı gösteriyor dostlarım. Aynı zamanda sizin dürüstlük ve adalete olan inancınızı da temsil ediyor. Sizin yakın gelecekte zorlu bir durumla karşılaşacağınızı, ancak bu durumu başarıyla yöneteceğinizi işaret ediyor. Aynı zamanda sizin cesaretinizi ve kararlılığınızı simgeliyor. Yeni bir başlangıcın habercisi olarak da görünüyor arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun dedikten sonra devam edelim. Bu hafta içerisinde tüm işleriniz ani bir şekilde hızlanıyor arkadaşlar. Şanslı olduğunuzu hissedeceğiniz e, yer, mekan, e, ev, dükkan değişiklikleri söz konusu görünüyor. Gündeminizde olacak arkadaşlar. Sorumlulukları almanız için yapılan ısrarlar sizi korkutmasın. Bugüne kadar çünkü görüyorum vermiş olduğunuz kararlarda hiç yanılmamışsınız. Şimdi de emeklerinizin karşılığını almak için hazırlıklara başlayabilirsiniz. Tanışacağınız bu yeni kişiler size bu konuda yardım edecekler, destek olacaklar görünüyor dostlarım. Bilginiz olsun. Evet. Mahkeme, yargı gibi bir kurumdan müjdeli bir haber alacaksınız dostlarım bu hafta. Bu güzel haber sonrası bir gayrimenkulün alım satımı sizin adınıza gerçekleşecek ya da geleceğe yönelik üstünde durduğunuz çok önemli bir proje için adım atmaya başlayacaksınız. Hayırlısı olsun hakkınızda diyorum. Kodluyorum arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Çok istediğiniz bir dileğiniz var. Bu dileğinizin olması için üzerinizdeki blokajın, e, işlemin kalkması gerekiyor. Adında soyadında E, P, M, T harfleri olan bir kadın tarafından negatif enerjiye maruz kalmışsınız. Partnerinizle ayrılmışsınız. Çünkü negatif enerjinin etkisi altında görünüyorsunuz. E, harekete geçip bu negatif enerjinizden artık bu hafta bu dönemde kurtulmanız gerekiyor. E, ve bunu çözdürüp bozdurduktan sonra, korumanızı aldıktan yaptırdıktan sonra partnerinizle barışacaksınız dostlarım. Evet.
Şöyle tabağımızı da akıtalım. Bakalım tabağımızdaki enerjiler neler söyleyecek. Çok fazla telve gelmiş arkadaşlar. Kimi zaman hiç çıkmıyor enerjiler değiştiği için. Kimi zaman çok fazla çıkıyor, kimi zaman kararında çıkıyor diyelim. Evinizin içi bu hafta bu dönemde sevdiğiniz insanlara bakın. Kalabalık misafirler ağırlayıp biraz yorulabileceğiniz bir dönem. Ve bazı diyelim bazıları iyi, bazı misafirleriniz de sizi, evinizi, yaşam tarzınızı kıskanan, göz nazar eden insanlar, dikkat edin, temkinli olun, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yakından sizlere göstereyim. Evet, bu hafta iş hayatınızda başaklar bir dedektif gibi çalışacaklar. Analitik zekalarını ve detay odaklı yaklaşım, e, yaklaşımlarını kullanarak e, projelerde gizli sorunları tespit edecek ve çözümler üreteceksiniz. Her bir görevi adeta bir bulmaca gibi göreceksiniz ve çözümü bulmak için titizlikle çalışacaksınız. Ancak bazen aşırı detaycılıkları onları yavaşlatabilirsiniz. Bu durumda ana hatları göz ardı etmeyi ve büyük resme odaklanmayı unutmayın arkadaşlar. Bu önemli görünüyor. Sağlık konusunda ise başaklar bu hafta kendi iç dünyalarında bir yolculuğa çıkacaklar. Yoga, meditasyon ve içsel e, keşif çalışmalarıyla hem bedenlerini hem de ruhlarını besleyecekler. Ancak bazen kendi içlerinde kaybolabilirler ve gerçeklikten kopabilirler. Bu durumda dengeli bir yaklaşım benimseyerek hem içsel hem de dışsal dünyanızı dengelemeye çalışın dostlarım. Aşk hayatınızda ise başaklar bu hafta gerçek bir romantik komedinin içinde bulacaklar kendilerini. Beklenmedik gelişmeler, e, komik yanlış anlamalar ve tatlı sürprizlerle dolu bir hafta geçirecekler. İlişkilerine dürüstlük ve açıklıkla hareket edecekler ve partnerleriyle derin bağlar kuracaklar. Ancak bazen mükemmelliyetçilikleri ilişkilerinde stres yaratabilir. Bu durumda esnek olmayı ve mizahla yaklaşmayı unutmamanız önemli olacak dostlarım. Genel olarak bu hafta e, Başaklar için gerçek bir keşif yolculuğu gibi olacak. İş hayatında detaylar arasında kaybolacaksınız. Sağlık konusunda içsel dengeyi arayacaksınız ve aşk hayatınızda komik ve tatlı anlar yaşayacaksınız. Ancak tüm bu deneyimlerin altında gerçeklikten ve dengeyi korumaktan asla vazgeçmeyeceksiniz.
Her e, anlarını bir öğrenme fırsatı olarak geçirecekler ve hayatlarında daha derin anlamlar ve mutluluklar bulacaklar. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum dostlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Eğer açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum arkadaşlar. Benim için değerli. Nokta daha olsa yorum koyun. E, katıl butonuna tıklayarak da size uyan üyeliği seçebilirsiniz dostlarım. E, ve süper teşekkür butonuna basarak da bana teşekkürlerinizi, desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Ruhtaşlarım, sizleri çok çok seviyorum. Alma verme dengesini koruyalım. Ben de emek veriyorum. Emeklerim karşılığını görmek istiyorum. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.